Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna dünyaya duyurdu. Kıyamet silahı vuruldu. Rusya Devlet Başkanı Putin'in emriyle başlayan savaş son sürat devam ediyor. Bir süredir Ukrayna ordusunun taarruzuna karşı savunma pozisyonuna geçen Rusya, hava saldırılarıyla Ukrayna hedeflerini vuruyor. ABD yapımı silahlarla misillemede bulunan Ukrayna'dan gelen görüntü ise kısa sürede dünyanın gündemine birinci sıradan giriş yaptı. Ukrayna, sahilde toplanan 5 Rus birliğine başarılı bir HIMARS saldırısı başlattığını ve bunun 200 can kaybına neden olduğunu duyurdu. Çatışma bölgesinden 80 kilometre uzakta yer alan Drilah'ta gerçekleştirilen saldırıya ait görüntüler de kamuoyuyla paylaşıldı. İngiliz Express gazetesinde yer alan habere göre Ukrayna ayrıca 10 mühimmat deposunu ve bir TOS 24 namlulu çoklu roketatar imha etti. Cenevre Sözleşmesi uyarınca kullanımı yasaklanan vakum bombası patlamanın bir parçası olarak atmosferi kullanıyor. Cesetleri buharlaştıran, iç organları ezen ve şehirleri adeta moloz yığını haline getirebilen vakum bombaları şimdiye kadar geliştirilmiş en güçlü nükleer olmayan silahlar arasında gösteriliyor ve kıyamet silahı olarak da anılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.